Herkese merhaba, ben Murat. İlk defa geliyorsan Motobolisma'ya hoşgeldin. Bu kanal motosiklet konularının işlendiği ve aynı zamanda gezi, gözlem ve yer keşiflerinin yapıldığı eğlence amaçlı bir kanaldır. Bugünkü konumuz motosiklette top speed nedir, nasıl yapılır? Buyurun izleyelim. Herkese tekrardan merhaba. Top speed İngilizce. Top speed, top e, en anlamında, speed hız anlamında. En hız yani son sürat. Türkçesi son sürat. Top speed kelimesi aslen süper sport motosikletlerde kullanılması gerekiyor. Bu ne anlama geliyor? Süper sport motosikletler ama pistte, ama böyle e, yani yasak olmasına rağmen otobanlarda, otoyollarda hız amaçlı e, kullanılan motosikletler bilirsin. O tarz e, motosikletler için top speed kelimesini kullanmak veya o tarz motosikletler için top speed'in bir anlamını olduğunu bilmemiz gerekir. Naked motosikletler, tamam onlar da mesela hız yapar ama genel anlamda dik oturuşlu motosikletlerdir. Enduro motosikletler tel jantlıdır. Arazi şartları için daha uygun amortisörlere sahiptir ve ona benzer, yani ona keza engebeli arazilerde, uzun yollarda kullanılır. Skuterlar zaten küçük tekerlekli motosikletler. Üzerine oturursunuz, en rahat, en konforlu ve en az yakan olmak şartıyla bir şekilde sizi A noktasından B noktasına götürür. Ama e, günümüz şartlarında bir motosiklet mesela e, araştırıldığında hemen ilk başta YouTube'a dahi yazarlar. Atıyorum neymiş? C R F iki yüz elli L, C R F iki yüz elli L Top Speed. Ya neden? Neden arkadaş? Neden? Neden motosiklet eşittir son sürat veya son süratı kaç olarak algılanıyor? Yani bunu hiç anlamış değilim. Adam enduro motosiklette son süratı soruyor. Ya sormuyor ki sürüş pozisyonu nasıl veya atıyorum e, amortisörlerin enstalasyonları nasıl, yakıt durumu nasıl, o motosikletin son hızı ne? Adam mesela ne diyeyim ben size, e, Honda P C X yüz yirmi beş. Arkadaşlar bu motosikletin son sürati ne? Ya yüz yirmi beş C C motosiklet. Son sürati sen neden soruyorsun? Atıyorum mevzu bahis R bir olsa, R altı olsa, G S X bin R olsa, ne bileyim işte Honda C B R altı yüz R R, bin R R R falan olsa, bunların son süratleri sorulsa tamam diyeceğim ama neden her motosiklette? Yani inanın bu sadece, e, Türkiye'de olan bir şey. Yani yurt dışındaki mesela forumlara bakın. Yani bir sürü artık translate'ler var bilmem ne. Adamlar farklı farklı soruları soruyor. Diyor ki hani lastiklerin stokları nasıl? Yani fabrikasyon nasıl? İşte jantlar güzel mi? Yakıtı nasıl? İşte gidon açısı o bu bilmem ne, o tarz sorular sorarken bizim Türk insanında ya nasıl bir, bir yanlış anlamayın yani bir bastırılmış bir duygu bir, bir şey varsa hemen arkadaşım son sürat, son sürat, son sürat, son sürat, son sürat. Ya gerek yok bunlara. Yani motosiklet eşittir hız demek değildir arkadaşlar. Yani şu an bilinçli sürücüler bana hak vermiştir ve hak verdiğini düşünüyorum. Ama yani böyle, e, yeni motosikletçiler veya atıyorum motosikleti farklı amaçlarla kullanan insanlar, ya arkadaş ne diyorsun ya, biz motosiklete hız, hız yapmak için bizim atıyorum B M W ona buna bizim paramız yetmiyor ki, yani böyle üç yirmi böyle yolda uçalım iki yüz kırk iki yüz elli. Biz de bütçemiz yettiğince hızla, hani hızlı sürmeye çalışıyoruz. E sonra görüyoruz otobanlarda patlayan patlayana. E ondan sonra işte motosiklet terörü, işte iki motosiklet yolda giderken birbirine çarpıştı. İşte kamyon altında kaldı. İşte, e, sıkışık trafikte arada giderken vurdu. E, ya bizim İzmir'de bile oldu. Aradan giderken trafik polisine yanlışlıkla bir çocuk bir çarptı. Adam gitti mikser kamyonuna çarptı. Artık nasıl çarptıysa Allah rahmet eylesin. Ama bunlar neden? Hep hızdan kaynaklı. Esas konumuza gelelim. Yani şöyle söyleyeyim, yanlış anlamayın. Ben bu top speed olayına biraz tak-, e, takıyorum. Çünkü, e, kazalar, Allah korusun, bizim de çoluğumuz çocuğumuz var, annemiz var, babamız var, kardeşlerimiz var. Bu hız, e, böyle doygunluğu yaşamamış insanların Allah korusun yani altında bile kalabilir. Yani orası burası kırılsa bir derece Allah korusun ölebilir bile. Yani onun altını da çizmek istiyorum. Top speed, e, süper sport makineler için konuşalım veya hadi geçtik kendi motorlarımız için konuşalım. Bir motosikletin son sürati nasıl ölçülür? Bir motosikletin son sürati gerçek, orijinal nasıldır? Yalan değil, riya değil, orijinali. Şimdi bir A noktası, bir de B noktası.
Bu e, top speed yapılacaksa, son sürat, e, yani son süratı ölçülecekse, evet, olabildiğince otoban veya otoyol arayollar böyle normal yollar da olmaz. Bir nokta olacak. Yani bu en az iki üç kilometre olması lazım. Çünkü motosiklet veya otomobil bile olsa hemen devirlenemez. dört yüz metre yarışları tork yarışlarıdır. Aslen yani tork olayı. Torku ne kadar yüksekse e, belli bir seviyeye kadar birden çıkar. Yani torktan bahsetmiştik. Ama e, son sürat genellikle beygirle alakalı olduğu için biraz uzun mesafe gerekir. Ama dediğim gibi bir A noktası, bir B noktası. Vitesli motor için konuşuyorum. Ee, eliniz debriyaja hakimse olabildiğince gaz verirsiniz. Evet, gaz verirsiniz. İşte motor atıyorum on dört on beş bin çeviriyorsa altı bin yedi bine getirirsiniz. Öne doğru yüklenirsiniz. Mümkünse yani böyle deponun üstüne çıkarsınız. Debriyajı birden kaldırıp yavaş yavaş değil, yani birden böyle e, motor muhtemelen önü kalkmaya çalışacak. Orada hafif debriyaj, tekrardan gaz. İlk vites için, yani birinci vites için birinci vitesi uzatırsınız. Devre kesiciye girmeden ikiye çakarsınız. Devre kesiciye girmeden üçe, devre kesiciye girmeden dörde, devre kesiciye girmeden beşe. Beşincide yolun durumuna göre uzatabilirsiniz. Beşinci viteste devre kesiciye girerse zaten altıya açacaksınız. Ama devre kesiciye artık hiç girmiyorsa, yani o kadar ivmelenemiyorsa altıncı vitese atın biraz, e, motos-, motorunuz rahatlasın. A noktasından B noktasına bir şekilde gittiniz. Buraya gelirken kamera mesela var veya atıyorum baktınız, sallıyorum iki yüz kırk yazıyor ibrede. Tamam. A'dan B noktasına giderken en son gözünle arada kontrol ettin, iki yüz kırk yazdı değil mi? Tamam. Bu senin motorun iki yüz kırka çıktı anlamında değil. Bu sefer ne yapıyorsun biliyor musun? A'dan B'ye geldin ya, B'ye gidiyorsun. Yoldan ters dönüyorsun, yolun karşısına geçiyorsun. B noktasına, B noktasından A noktasına da sürüyorsun. Hani şimdi şey, e, bunun olayı ne? A noktasından B noktasına hafif meyil var. Hafif yokuş aşağı var. Benim motosikletim işte iki yüz kırka çıktı. Ulan deli gibi sen serbest düşüş yaşa. Yani on beş yirmi derecelerde gaz açan insanlar var. Oradaki hızı görüyorlar, sonra diyorlar ki benim motosikletim bilmem kaça çıktı. Yok ya, tamam. Orijinal mi yapacağız? Yapacağız. Gel bakalım B noktasına. B noktasından da gaz aç bakalım bu tarafa. bir, iki, üç, dört, beş, altı işte bahsettiğim gibi duruma göre işte B noktasına, işte B'den A noktasına gelmek üzere bir baktın iki yüz yirmiyi geçmiyor motosiklet mesela. Ne vardı? A'dan B'ye yokuş vardı. iki yüz kırk gördün ama B'den A'ya giderken ne oldu? iki yüz yirmiye çıktın. Heh.
iki yüz kırk, iki yüz yirmi topla böl ikiye iki yüz otuz. Kardeşim senin motosikletin iki yüz otuz kilometreye çıkıyor. Her tarafta düz yol bulamıyorsun. Ha bazı yerler var mesela bizim ülkemizde anca nerede olacak? Ankara'da işte Konya Ovası'nda veya ovaların olduğu yerde hakikaten derecesi bir iki derece böyle oynayan ip gibi yollar var. Orada zaten çıkabildiğin son hızlar vesaireler tamam, o motosikletin kendi hızı ama meyil olduğu zaman, meyil aşağı sürdüğün zaman o motosikletin çıktığı son hız o motosikletin gerçek hızı demek değildir. Şöyle bir şey de mesela çok sinir oluyorum, açık söyleyeyim. Bazı motosiklet mesela sürücüleri var. Adam çılgınlar gibi resmen serbest düşüş yaşadığı on beş yirmi derecelik yerlerde dört beş altı böyle yapıştırıyor, kapatıyor kendini. Allah ne verdiyse gidiyor. Misal motosikletin normali yüz yetmiş mesela gördüğünü bahsediyorlar. Adam ekranda da gösteriyor. yüz doksan yüz doksan beşe çıkıyor mesela. Bilirsiniz M T yirmi beş, R yirmi beşlerde vesaire adam göstermiş yüz doksan sekiz. Bakıyorsun adam resmen uçuyor, yokuş aşağı uçuyor. Birkaç defa mesela forumlarda da gördüm. Dön geriye gel bakalım. Bas bakalım aynı hıza çıkacak mı? Şimdi de ne oluyor? Atıyorum dağlık bölgelerde yokuşların olduğu yerde insanlar bu tarz videoları çekiyor. Daha çok düz olan yerlerde o motosikleti seven insanlar veya adam hız yapacak veya hız yapmayı seviyor, bir görüyor, ana diyor bu yüz doksanlara çıkmış ya, çok güzelmiş ya, atıyorum iki yüz elli C C ile yüz doksan müthiş rakam. Adam bir alıyor, gerçekle karşılaşıyor, yüz yetmişte kalıyor. Ondan sonra içini yiyor ya, ben diyor gittim kredi çektim be adam ya diyor. Ben kredi çektim, hani bu motoru yüz doksana çıkıyordu bilmem ne, hayal kırıklığı hayal kırıklığı. üç beş ay sonra dayanamıyor, satıyor. Yani bu tarz insanlara böyle kötü örnek de oluyorsunuz, onu da size söyleyeyim. Ben de mesela C B altı yüz elli F var. Ben o motosiklette açık söyleyeyim düzde ki bakımları falan defa, yani her defasında yetkili servise gitti. Hayatta başkasına da göstermem. Çok da düzgün bakarım, zincir, zincir bakımı olsun bilmem ne, temizliği bilmem ne. Açık söyleyeyim düz diye tabir edebileceğim bir yerde iki yüz yirmi beş iki yüz yirmi yedi civarında gördüm.
Açık söyleyeyim gördüm. Hani Allah ne verdiyse beşte uzattım, altıda kapandım falan, silme yaptım böyle iki yüz yirmi yedi iki yüz otuz diyeyim hadi. Ee, mesela e, C B altı yüz elli F'in bazı mesela internette videoları var. Adam iki yüz elli iki yüz elli beşlere çıkıyor. Ya arkadaş, açıklama kısmında dese ki bende K N hava filtresi var. dört tane iridium buji var. Ona keza ne bileyim zincirin farklı. İşte e, yazılımınla oynadım bilmem ne. Bunlardan dolayı ben işte iki yüz elli beşlere çıktım, eyvallah. Onun harici ya arkadaş üzerindesin, kapanıyorsun. Hani tamam üç beş kilo bilmem ne, yani benden al-, alçaktır, yüksektir vesaire. Ya sen o hızlara çıkıyorsan bunun arkasında kesin bir şeyler var. Onun için şöyle söyleyeyim. Motosiklette mesela top speed yaparken açık ve net böyle yokuş aşağı gidip de hani kendi egonuzu şişirmek için bakın arkadaşlar ben bu motorla bunu yaptım, hayattaki tek başarım bu gibisinden saçma sapan şeyler yapmayın. Bir tane mesela M T yirmi beşte açık söyleyeyim, M T yirmi beşim, e, ben de takip ediyorum. Seve-, çok severim motosikletleri. Çok güzel motorlardır onlar. Bir tane adam yeni kasa almış. Adam dobro dobro hakikaten dümdüz yerde koymuş. yüz altmış beş yüz yetmişlere falan çıktı, böyle beş altı falan oynuyor bilmem ne. Helal olsun dedim adama ya. Vallahi bile mesaj da yazdım orada, dedim helal olsun. Tam olarak anlamadı ama, e, yani anlayan anladı orada. Hemen böyle saçma sapan yorumlar, işte az daha şunu yapsaydın, şunu yapsaydın, böyle bir şey mi olur, hafif mail yapacaksın. Adam top, biri sormuş top speed nasıl yaparım ben bilmem ne. En başta diyor güzel diyor bir yokuş aşağı bulacaksın. <laughs> Ya ne yokuş aşağı? Zaten mesela atıyorum o tarz motosikletlerin lastik ebadı bilmem ne o kadar hızlanmaya veya o kadar sürata şey değil. Yani dayanıklı değil. Atıyorum virajlar var bilmem ne. Zaten bariyerler katil bariyer diye geçiyor. Herif düşse atıyorum o hızlarda, o hızların rüzgarına göre değil ki o motosiklet. Yere düşecek, yuvarlanacak, bariyere bir gelecek Porsche on beş parça. Allah korusun. Yani bu tarz videoları yaparken top speed videoları bilmem ne. Yani biraz da bir oturun düşünün, bunun vebalini almak da var. Bu videoya, e, söylemek istediğiniz bir şey varsa olumlu veya olumsuz aşağıdaki, e, yorum kısmına yazabilirsiniz. Olabildiğince, e, düzgün ve, e, anlaşılır bir şekilde size anlatmaya çalışıyorum. E, önceki videolarımda söylemiştim, ben teknik bakımcıyım. Yani motosikletin teknik, e, kısımlarıyla alakalı sormak istediğiniz bir şey varsa elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka motobolisma videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.